Muhalefet bloğunda ana oy CHP'de. CHP tabanına Sayın Erdoğan'ın herhangi bir söylemi oya dönüşmeyeceğine göre diğer İYİ Parti tabanından bir oy alabilir. İYİ Parti tabanında MHP varken kolay kolay oraya gidemez çünkü oradan koparak gelmiş. Geriye DEM, yani bir Kürt seçmenin AK Parti'ye oy vermeyen Kürt seçmenin oyları kalıyor. Bu oyları konsolide etmeden Sayın Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı olması çok mümkün değil. Böyle olduğu için de Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu DEM milletvekilleriyle sıcak görüntüler, eğer gerekirse Abdullah Öcalan gelsin burada konuşsun veya adına barış süreci ve çözüm süreci denen henüz tam konmasa da bir süreci işletmek mecburiyetleri var. Ancak bunu Erdoğan bugün başlatamıyor. Çünkü daha önce bunu denemişti. O zaman MHP Cumhur İttifakı'nda yoktu.
Yok.
O zaman çok şiddetle karşı çıkmıştı. Ve o süreç bir hayal kırıklığıyla sonuçlandı. DEM seçmeni o hayal kırıklığını unutmadı. Bu nedenle bu süreci Erdoğan'ın AK Parti'nin başlatması çok mümkün değil. Cumhur İttifakı'nda yer alan biri Türk milliyetçiliğinin ana savunucularından, diğeri Kürt milliyetçiliğinden ana savunucularından. İkisi aynı ittifakta %100 siyasal hedefleri birbirinden farklı. Parti programlarını alıp yan yana koysak kesişen kümesi yok. Ama ikisi de bugün çözüm ve barış sürecinin olması gerektiğini söylüyor. Olursa bu süreç kime yarar? Yani ne Sayın Bahçeli'ye yarar? Yani Cumhurbaşkanı olmak gibi ideali yok, hedefi de yok. O zaten Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yapmak istiyor. Hüdapar'ın da böyle bir niyeti olmadığına göre bu süreç sadece ve sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı yapmaya yarar.